Evet canavarlar, bugün Mehmet <laughs> Survival. Vurmazsan sevinirim. <laughs> Mehmet Bey.
Umut.
Efendim.
Umut. Aa şeref. Ne vuruyorsun?
Şerefim evet. Benim adım Şeref değil, benim adım Umut. Ananı satayım. Oğlum bende elmas var, adam olacak. Aa! Git lan. Arkadaşlar ben kaçıyorum. MLG MLG MLG. Oy. Geliyorum lan oraya.
Arkadaşlar ben...
Bekle. Geliyorum.
Dur bir, ben neyle MLG <laughs> yapabilirim? Dur, MLG yapmaya çalışalım mı?
Sen çalışma.
Niye kızdın ya?
Yaratıcıda mı MLG yapacaksın? Arkadaşlar sıfır hile bu arada <laughs> arkadaşlar.
Yo. Kesinlikle evi de öyle yapmadı.
Hile yok arkadaşlar yani. Bu arada Mehmet'in karakteri aslında böyle değil.
Allah Allah. Kim yaptı acaba?
Mehmet'in karakteri. Yani server.
O birazcık sıkıntılı.
Evet, server yüzünden böyle görüyoruz. Aslında Mehmet'in.
Bize lütfen yardım edin arkadaşlar.
Evet, bu Mehmet'in havli bir karakteri vardı. Benim de domates ama Mehmet beni kız olarak görüyormuş. Ben kız değilim arkadaşlar. Ben erkeğim, ben domatesim, tamam mı? Canım çok sıkıldı.
Pengesi domates.
Mehmet'i kesmek istiyorum. Abi yaratıcılaymış. Özür, özür. Vallahi özür. Aa, lan!
Oh!
Camı niye kırdın?
Camı <laughs> Adam camı kırdı götürüyor.
Oh! Oğlum sen kırdın camı, bak bana MLG yaptırdın yine ya. Arkadaşlar skill'lerimi görüyorsunuz.
Skill.
<laughs> Skill.
<laughs> Çok skillli.
Mağaraya gelsene lan. Sen hiç... Aa Mehmet bak. Dur. Demir istiyor mu?
Yok ya, ben hilesiz oynadığım için alırım onu.
Reis al. Bu demirlere hile olmadan kastım bak. O süren mem.
<laughs> İlk defa şerefsiz.
Bu ne?
Evet.
Mehmet Bey. Bakın. Burada yazdığınız şey çok ayıp.
Efendim. <laughs> Ya oğlum tam olmamış ya. Memo yazıyor.
Ben geçirdim.
Vurma dayı. Geçecektim ben de.
Dayı seni aşağı atacağım. Git MLG yap. <laughs>
Ya!
MLG yapacaktın.
Yapamadım.
Oğlum burada saman ne alaka, sen inek misin? <laughs> Lan burada da saman var.
<laughs> Aga bey olmadı.
<laughs> Nereye gittin?
Ya yeter ya, ben su MLG.
Git bakayım MLG yap şunu. <laughs> Aa ben de düşüyorum. <sighs> Son anda yaptım.
MLG. Ya ne vuruyorsun?
<laughs> Pardon.
Yine MLG. Pardon. <laughs> Pardon direkt yapıyor.
MLG diye bir şey olmasaydı şu an burada 15 kere ölmüşüm. Arkadaşlar tekne MLG yapabilir miyim sizce? Ananı satayım, elimde meşale varmış.
Meşaletsene.
Bu sefer yapacağım.
Lan benim teknemi mi kaçırdın?
Kolaydı arkadaşlar tekne MLG. Al Mehmet tekneni.
Ver lan teknemi.
Al.
Furna.
Seni öldürmek istiyorum. Öldürebilir miyim?
Öldüremez.
Öldürdüm.
Ya vurma, öleceğim.
Ölsen ne oluyor oğlum? Envanteri koru açık. Mal.
<laughs> Baba piro.
Oy!
Aa!
Baba bir
Oğlum sağ tıkla koyuluyor. Niye olmuyor bu ya?
<laughs> Zamanında yapamıyorsun Mehmet Bey.
Şeyin Napoli.
Ev çok karanlık. İki meşale atak.
Abicim ben aşağıya atlarken niye benim çarpım kayboluyor?
Çarpı ne bak.
Nişanga.
Ha.
Bu arada mükemmel MLG yapmıyormuş.
Aa! Oy!
<laughs> What the hell? Keep it up, keep
Ben anında bak, ben anında yapıyorum, adam isteyerek yapamıyor. Ananı satayım, ne yapıyorsun? Şuraya bir suyu koysana, su koy bir buraya.
what the
Üzgünüm, suyunu çalmak zorunda. Hayır! Hayır, suyumu çaldı. Hayır! Ver onu!
<laughs> Abi vurma.
Ver! Suyumu ver. Vereceksin.
Oğlum canım azdı ya.
He, aşağıda su varmış.
Yo vermiyor.
Abi özür dilerim ya.
Abi bu niye olmuyor? Osuran billah.
<laughs> Videonun şeylik seviyesi, mistiklik seviyesi. Ya gel artık bir izleyicilere evi tanıtak ya. Ananı dur. Ya ben de düştüm.
Ev mi? Nerede ev?
Ev değil de otistik ev var.
<laughs>
Blok israfı.
Bu arada arkadaşlar bugün yine büyük ihtimal yapı savaşı gelecek. Umut şakşaksıyla.
Arkadaşlar Mehmet'in bakış açısı şimdi geçemiyoruz çünkü kendi bilgisayarıyla lanet olası şekilde şey yapamıyor.
Evet yapı. Evet yanımda değil.
Arkadaşlar adam hiçbir şey olmayan adada 100 gün hardcore yapıyor, o yüzden bilgisayarı yanında olmadığı için. O sıra Mehmet bak tamamlamış bunu da reis.
Hesabım <laughs> Alırım lan ben.
Ben az önce su almadım mı? Bir dakika lan.
Yo. Ben çaldı basıyor.
Ben az önce gidip sen çaldıktan sonra şuradan su almıştım. What? Lan ben uç... He.
Aa suyum gitti. Aa bir daha gitti.
Üzgünüm dostum. Aa, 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 aa! <laughs> Korktum canavarı.
<laughs>
Ya gel artık oğlum bak.
Umut evinde bir sürpriz var, gelebilirsin.
Sakın oraya su koyduğunu söyleme.
Koymadım, başka bir şey koydum.
Adam random atıyor.
Oğlum canım az, ben bu adamı
<laughs> Random at. Arkadaşlar şu an hiç görmediğiniz bir yer var evde. Bana vurma bu arada, gel bak. Şu an burası benim odam. Burası yukarısı Mehmet'in odası. Mehmet'in yani. Ananı vurma lan. Bak. Ama burada sizin hiç görmediğiniz bir şey var. Arkadaşlar sıfır hileyle kastığımız büyülerimiz, meyvelerimiz ve biftek ve tavuklarımız yüzde...
Aç.
Arkadaşlar beni bilirsiniz, ben çok intikamcı bir adamım.
<laughs> Aa! Oğlum su yokmuş yanımda ya. Bir de eğiliyor şerefsiz.
<laughs> Gel lan. Ya da gelme, boş ver. Daha fazla PvP istemiyorum. Her zaman alıyorum zaten.
Ben seni kaç defa aldım kardeşim?
Kaç defa aldım? Gel bakayım.
Saymadım.
Saymadın.
Aa, ben kaldım burada.
Yardım edeyim. Aa! Vurma lan.
Niye bana vuruyorsun? Yardım et.
Aa! Vurma.
Ağla böyle ağla ağla ağla.
Hayır. Hayır.
Aa! <laughs> İtalyano.
Yapamadım. Mal.
Ben yaptım. <laughs>
Bak artık barışı sağlamamız gerekiyor Mehmet Bey.
İtalyano. Aa,
Bakın.
tekneyi koyuyorum, ölüyorum.
Ben yapayım mı onu? Ah!
Ya oğlum ben dün kaç defa yaptım gördün sen de.
Evet arkadaşlar, Mehmet biraz kollarsızmış. Ya oğlum. Lan.
Biraz. Arkadaşlar size tekne emelci yapacağım şimdi, izleyin.
Oo, kolaydı Emin diyorum lan, kuzenimle karıştırdım ama.
Tamam.
Şu an devam edebiliriz.
Evet. Mamut.
Mamut.
Oğlum yanlış vurmadım. Etrafa vuruyordum. Yemin ederim.
Ah! <laughs>
Aa, suda mürekkep balığı var.
Baligi.
Balık.
Baligi ne amık?
Oy. Balık.
Oğlum benim monitörde var ya şu çizgi filmlerdeki eski TV'ler oluyor ya, onlar gibi şey karıncalanıyor mu?
<laughs> Balık.
Abi ben bu emelci ping'den oluyor ya.
Oğlum.
Ha efendim.
Senin kabloda sıkıntı vardır.
Ya kabloda sıkıntı yok da. Çünkü yeni aldık oğlum.
Hani
Ama işte ekran kartına temas etmiyor olabilir. Öyle bir şey. Çünkü bak birazcık şey yapıyorum.
o kabloyu tam sıkmamışımdır ben.
Kasaya el atıyorum iki. Hemen düzeli veriyor. Dur ben öleyim.
O kablonun yanlarında sıkma şeyi var.
Uyuyacaksa.
Onu iyi sıkarsan olmaz.
Ben onu da denedim de. Sonuç hep aynı oluyor. Ama şu an yok hiç yani. Dur ben.
Ha.
Abi sen uyudun da nasıl sabah oldu?
Sen uyumadın mı?
Hayır. Ya da uyudum ve haberim yok.
Uy, Mehmet Baba Piro MLG yapmış. Geliyorum.
MLG.
Ananı sik.
<laughs>
Reis az önce tekne MLG yaptım. Sen kimle dalga geçiyorsun lan?
Ben Oha, kurtardım lan.
Oo, yine yaptı lan. Senin suyuna şey yaptım. Hayır ya, yine suyum gitti.
Yok lan, su var burada, salak mısın?
Var mı? Hani ne?
Tamam.
Neyse aşağıdan alıyorum.
Ben de daha demin tek MLG yaptım kardeşim, sen niye bana?
Sen buraya şey, ben de yaptım. Sen buraya saman MLG'yi mi yaptın? Niye saman var?
Yok oğlum, ben oraya çıkmak için yaptım onu.
He, dur ben de yapayım saman MLG'yi. Ya Allah aşkına ben bir ölüp geliyorum, dur.
Oğlum bu sunucu videosu değil de Survival MLG videosu oldu ya.
<laughs> Harbi lan. Pat pat pat. Oğlum niye su koydun? Neyse yaptım yine. Bu su artık benim.
Prata İtali. Oğlum oyun kastı lan.
Niye kastı lan?
Bilmiyorum.
Ya neyse ya. Şu an evi tanıttık, gel bir madene gidelim.
Dur dur, gel madene gidelim.
Ya oğlum <laughs> seni kurtaracağım bak. Atla bakayım.
Ben kendimi kurtarabilecek kapasitedeyim. Ya suyum gitti.
<laughs> Git aşağıdan al.
Arkadaşlar şimdi mermi temelci yapıyoruz.
<laughs>
Of! Hadi neredesin aşkım?
Gel bakayım. Gelsene.
<laughs>
Gel artık. Ne yazıyorsun? Bir bok da yazmamış ki.
Yazdım. Ya ne yalan söylüyorsun?
<laughs> Gel artık, gel gel şuraya ya. <laughs>
O süren mi?
Bak. Bak burası. Lan mağara girişindeki tabelayı mı aldın?
<laughs>
Hayır.
Aşkım aşkım.
Ah.
<laughs> Oğlum bende hiç şey yok ki, kazma falan.
Oo, MLG yapıp geliyorum. Bende taş kazma. Ha, tatla varmış. Üzgünüm, tatlayı al.
Dur ben 2 dakika alayım kendime.
Abicim hiç hile yapmıyor.
Abi ne hilesi ya? <laughs> Öyle hile mi olur oğlum?
Arkadaşlar bu gün bir tane daha video gelecek yapı kapışması olarak. Ama sonra yarın sonraki gün bunun devamı gelecek. Belki Nether'a gideceğiz. Ama oyunu tek videoda bitiremeyeceğimize göre artık bir sürü bir şey olabilir yani bu.
Olabilir yani. Evet hadi gidelim.
Şimdi ben buradaki tüm elmasları aldım. <laughs>
Şemale alsana.
Sadece 7 tane bende şemale vardı. Her yere koymuşum oğlum zaten. What the
Oğlum bu nasıl bir maden? Şu kadar.
Buradaki zümrütü ben koydum ama şuradakini ben koymadım. Bak şurada bir tane daha var.
Aa, burada demir var. Alalım hemen.
Oğlum ben onları nasıl görmemişim lan? Tüm demirleri aldım sanıyorum ben.
Aa, şurada bir zümrüt var. 2 dakika almalıyız. 2 dakika şemale alabilirsin.
Şemale.
Şemale. Aa, mother.
Ben sana atayım mı? <laughs> Şemale atayım mı sana?
Şemale etme. Ben kendim alırım şemalemi.
Allah 3-4 tane boşa gitti. Allah düştük.
Allah.
Oğlum burada hiçbir şey yok ki. Ne yapıyorsun sen?
Oğlum zümrüt var.
Zümrüt yukarıda oğlum. Ben giderim oraya.
Oğlum yanlışlıkla şemale yazıyorum ya.
Oğlum var ya ödüm patladı lan.
Meşale.
Enderman eline toprak al. Özür dilerim abi sana baktığım için.